Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir csgonet videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine burada 300 dolarlık bakiyemizde güzel kasalar açıyor ve güzel itemler almayı deniyor olacağız. Ama ve lakin videoya geçmeden önce eğer sizler de burada kasa açıp takılmak isterseniz açıklamadaki linkten direkt size ulaşabilir ve sağ üstteki artı butonuna tıkladıktan sonra deposit yapabileceğiniz CSGO skinleridir, işte kriptodur, karttır, kurttur, bütün yöntemleri burada görebilirsiniz. Burada önemli bir nokta var. Promosyon kodu bölümüne XM3 kodunu yazarsanız her depozitonuza özel %40 ekstra alabilirsiniz arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Diyelim 10 dolarla kasa açacaksın kanka. Şaks diye 14 oluyor. 100 attın diyelim 140 oluyor. 40 dolar ekstra ile kasalarını açabilir ve itemlarını çekebilirsin. Haberin olsun. O nasıl bir kasalardı bilmiyorum. Garip bir şekilde telaffuz ettim ama anladınız siz arkadaşlar. Şimdi burada yeni bir event mi bu ne kanka, bu garip bir şey gelmiş buraya. Case Hunt diye. Ve bunlarla beraber gelen yeni kasalar var ve hepsi ucuz. Maksimum 5 dolar. İlginç. Böyle bir etkinlik gibi bir şey yapmışlar da bunlar imkansız kanka. 5 dolarlık kasaya böyle eldivenler, bıçaklar diziyorsun. 1000 dolarlık itemlar koyuyorsun. Bunların şansı imkansız. 5.61'lik bir kasa, hemen şöyle bir bakacağım. %17'lik bir profit şansınız var arkadaşlar bu kasadan. Drop odds bölümünden az önce baktığım yerden sizler de her kasanın şansına bakabilirsiniz. Yani zor bir kasa. 87 üzeri bir ticket boru değil. Boru değil arkadaşlar. Kolay değil. 31 geldi. Biz verdik 56. Yani kasa zaten ilk konudan cevabını verdi bize. Sen git kanka bu kasadan diyor. Ama ben bir tur daha atmak istedim. Yeni kasa dedik. Belki dedik abimiz dedik bir şey yapar dedik. Ekrana bak. Verdiği itemlara bak, 35. Bu kasa güzel değil arkadaşlar. Ben bu kasayı beğenmedim. Yeni geldi diye bir bakayım dedim ama bundan adam olmaz hocam. Bu arada şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Önemli bir nokta var. Yaptığınız depozit miktarına göre burada free cases bölümü var. Bunu şöyle görüyor olabilirsiniz. Expand edin. Kasaları görün. Ondan sonra gidin çevirin abi. Free'den çevirebiliyorsunuz. Mesela bu ne diyor işte? Steam level'in 3 olsun. 2 dolar depozit yap. 12 saat içerisinde de önerilen herhangi bir avatardan bir tanesini Steam hesabına koy diyor. Ardından bunu check ediyorsunuz 12 saat sonrasında ve bu kasayı bedavadan çevirebiliyor musunuz mesela? Sadece 2 dolar depozit istiyor ve bir kere açabiliyorsunuz bunu gün içerisinde. Free Silver var. Bu da 4,5 dolar attığında 3 tane çevirebileceğim bir kasa kanka. Bu işte event ile ilgili bir şey değil yani, ne bileyim PP bir şey koymanı istemiyor. Yaptığın depozit miktarına göre free'den çevirebiliyorsun. Bunları alın arkadaşlar. Yani bazen güzel şeyler atabiliyor ama bana çok uzun süredir böyle 20 dolar üstü bir item geldiğini görmedim. Çok da önemi yok açıkçası yani. Ama free free'dir arkadaşlar. Neden almayalım değil mi? Yani arada bir tane kırmızı geliyor. Ne bileyim envanter dizeceksen bir tane SMG'ne ekstra, pompalına ekstra bir skin olur yani. Neden almayasın? Bir giderin yok, bir şeyin yok yani. 18 dolar attığında yine 3 tane açabileceğin free MC kasası. Bundan da çevirelim bakalım. İlkinden 1 cent, ikincisinden Aoxstrom, bu da kötü. 2 cent. Surveillance yine full AUG attı. Baya kötü attı. 1 dolar bile gelmedi şu ana kadar bu kasalardan. Free'leme geldik. 75 dolar attığında 3 tane çevirebileceğim bir kasa yine. Franklin 3-4 dolar vardır. 1 dolar. Battle Scare geldi muhtemelen. Corinthian bu da ucuzdu diye hatırlıyorum. 0.2. Bugün umarım kötü ticketları burada atıyorumdur kanka. Normal kasaları açarken böyle şeyler görmek istemiyorum çünkü baya kötü attı. Free Supreme 150 dolar attığında yine 3 tane çevirebileceğim bir kasa. Bundan normal açacağım. Hızlı hızlı göndermeyeceğim arkadaşlar. Bakalım.
Bakalım bakalım. Capillarity değil ama abi gerçekten 150 dolar atıyorsun ya. 150 attığında çevirebileceğin 3 tane free kasa. Bilmiyorum, capillarity atmamalı bence. Bir 5 dolar en azından 10 dolar bir şey atmalı ya. AWP açıyorum. Bu da ucuz. Gerçekten son zamanlarda gördüğüm en kötü free'ler olabilir şu an. Niye böyle bilmiyorum. Çok mu unlucky'yiz? Ayıkamadım ama ticketlar galiba leş arkadaşlar bugün. 2,5 dolar. Bak burada ilk defa düzgün bir şey attı. Free Global'de 450 attığında açabiliyorsun. Ben açamıyorum kanka. Gibi gibi şeyler arkadaşlar. Yani bugün ticketlar madem bu kadar kötü, acaba diyorum gene aynı şeylerimi yapsam ben. Bildiğim şeylerimi yapsam diye düşünmüyor değilim arkadaşlar. Bildiğimiz şeyler nedir? Tabii ki bildiğimiz şeyler arkadaşlar. All-in kasaları. Ama bunlar değişmiş mi lan? Tasarımlarını böyle bir ufak çıtır bir dokundurmuşlar gibi geldi bana. Şunlara bir girsek diyorum. Girsek 180 dolar. Kanka ben buradan bu iki tane vururum buradan en az. Bak izle. Bugün kafaya koydum, buradan iki tane alıp kaçacağım arkadaşlar. Minimum diyorum bak size. Bu kasalar zor kasalar. Adı üstünde all-in. Ve farm kasaları ilkinden geliyor, zor diyoruz. Bak bu kasalar kanka, bu kasalar normal değil anasını satayım ya. Harbiden normal değil arkadaşlar. Diğer kasalarda bu sitede ben açıyorum. 100 tane açıyorum anasını satayım. 200 tane açıyorum. Bir şey gelmiyor gelmiyor. Bu all-in ve farmlar %1, %5, %10 kasaları harbiden güzel. Ama bu siteye de özel değil sadece. Başka bir sponsorumuz daha var biliyorsunuz. Orada da böyle son zamanlarda bu tarz kasalar gelmeye başladı ve oralarda da bu şekilde şanslıyız. Diğer büyük kasalarda mesela şanslı olamıyorum falan. Ama bu kasalar bilmiyorum, ilginç. Sanki böyle bir şey var gibi, ne derler ona? Tema da denmez ona ya. Ne denir? Böyle biri bir şey yapıyor ve sürekli o tarz şeyler olmaya başlıyor. Hani biz de bir şey yapmaya başlıyor ve sürekli onun devamı geliyor gibi. 1, 2 olup bir tane mi geldi buradan? 3 tane geldi gibi gördüm ben ya, ama güzel. Güzel arkadaşlar. Oğlum 260'la başladık bu kasaya. Boş yaparken bir tane daha geldi. Devam. Devam arkadaşlar. Neden açmayayım ki? Neden açmayayım yani? Dursana şunlar da. Durmadı. Durmadı kanka. Oğlum bu kasalar çok ilginç ya. Harbiden çok ilginç arkadaşlar. <laughs> Ben bu kasalara inanamıyorum anasını satayım. Gelmedi. Buradan gelmedi kanka. Ya şeyler var mesela. All-in değil de. Neydi o? Farmlar var mesela. Farmlar çok daha zor. Mesela ben orada 10 video deniyorsam böyle 3'ünde 4'ünde falan katlayabiliyorum bu farm kasalarından. Ama all-in'lerde öyle değil. All-in'lerin tam tersi. 10 video deniyorsam 8'inde katlatıyor kanka. Garip geliyor yani. İlginç. Vallahi ilginç arkadaşlar. Bu ne oluyor? 99.2 ve üzeri bir ticket çekmeniz gerekiyor. Buradan bir tane item vurabilmek için. Zor mu zor ama oldu mu da oluyor yani kanka. Oldu mu da oluyor. Şu an 180 180 profit. Her türlü profit. Ama bir tane daha gelse hayır demem açıkçası yani. Çok daha tatlı olabilirdi bu arada. 195'ten beri sanırım bir tane bile gelmedi. En son 195'te vurduk. Yani tarlaya mı düştük ne oldu bilmiyorum. 40'a kadar geldik ve hala üçüncüyü Atmadı ve atmamaya da devam ediyor. Öyle yapması hiç hoş değil hocam. Bir hızlı. Zıbam. Zıbam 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 koyduk arkadaşlar. Üçüncü de geldiyse artık yani diyecek bir şey yok. Diyecek bir şey yok arkadaşlar. Son 23'ümüz. Buna da bir 10 tane çevirelim. Buradan da gelsin giveaway ulan. Gelsin buradan giveaway. Vallahi giveaway. Gelir mi? Gelir. Geldi lan vallahi iki tane üç ananı satıyor. Ananı satayım, ne diyorsun? Ne diyorsun kanka, bu ne? Bu ne hocam? Ne oldu ya bir anda? İki tane birden mi? İki tane birden mi? 900 dolar arkadaşlar. Giveaway yapacağım dedim, iki tane geldi arkadaşlar. Paylaşınca paylaşınca geliyor anasını satayım ya. Vallahi giveaway yapacağım bak, ben sözümde dururum arkadaşlar. Claim diyelim. Lan item yokmuş elinde senin. Tamam, bıçak çekelim onun yerine. Bazen böyle durumlar olabiliyor. De buradan sen dediğinde şu butona bastın da kanka. Bakıyor elinde var mı? Yoksa tak buradan başka bir item'la değiştirebiliyorsun. Şu lore güzel duruyor ama yani Battle Scarred falan muhtemelen. O yüzden çok böyle hoş gelmedi gözüme. Ama Falchion Autotronic, umarım Battle Scarred değilsindir. Umarım güzel bir slotun, exterior'un vardır. Güzel bir şekilde güzel bir kardeşimize bunu hediye edelim. Nasıl yaparız? Nasıl yaparız onu Discord'a gelin arkadaşlar. Oradan ben duyururum zaten bunun nasıl olacağını. Büyük ihtimalle belli bir abone hedefi koyarız. Ona ulaşınca direkt birini çeker veririz arkadaşlar. Daha önceden yaptığımız gibi. Itemları da bu şekilde çekiyorsunuz dediğim gibi. Diyorsunuz kanka claim'e tak, işte değiştirmeniz gerekiyorsa değiştiriyorsunuz. Ondan sonra 10 dakika içinde trader'ınıza gönderiyor. Tabi bundan önce settings, buradan da trading'inizi girmeyi unutmayın ki trading'inizi item'ı gönderebilsin arkadaşlar. Yoksa nasıl gönderecek? Item beklerken tekrardan hatırlatayım. Eğer sizler de burada kasa açıp takılacaksanız efendim, artı butonuna tıkladıktan sonra promosyon kodu bölümüne XM3 kodunu yazın ki %40 ekstranızı alabilin. Yani diyelim 100 dolar atacaksınız kanka, 140 olarak geçecek ama bak mesela buglandı şu an. Tekrardan eğer böyle bir durum olursa tekrardan F5 atın arkadaşlar siteye. Ondan sonra bir daha ne oluyor ama? Bir ban mı yedik ya, ne oldu arkadaşlar <laughs> sizden bir gittik geldik, F5 attım düzeldi. Dediğim gibi XM3'ü yazın, 100 attıysanız 140'ınızı alın arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi trade'imiz geldi. Battle Scarred'miş yani keşke Battle Scarred veya Velverin olmasa dedik ama oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi Discord'a gelmeyi unutmayın. Açıklamada link var. Oradan duyuracağım sizlere bunu nasıl vereceğimi. Bu videoluk da bu kadar. Bir sonrakinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.